Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Ee, töm atacağım arkadaşlar. Şu sakızı da çıkartayım. Kusura bakmayın. Sakız vardı ağzımda. Sakızı da attık. Nanani ni yapabiliriz artık.
Team match. Let's go.
Aynen. Şöyle M S'imiz yine kötü de.
The blue team has scored for the first time!
Hadi idare eder.
Expired!
Uy. Şurada olacak. Aha. Lan ben sıktıktan sonra mı çıktın?
Reloading!
Oğlum bir saniye eğimim bitti. Alo. Normal oturmam lazım. Geldim. Abi pingim mi var ya? Ya bir git. Kardeşim bak anan hangi köylü ya? Abi çok kasıyor ya. Benim sabahki pingim nerede ya? Ya bir siye kardeşim ya. Ya bak.
Nice shot! Cover me!
Atlayalım. Hop.
Kill!
Seni de aldık.
Target down!
Yat lan aşağı. Kaç. Güzel onu aldılar. Abi şuradan.
Enemy down!
Yat lan aşağı.
Reloading!
Aga be. Mermim bitmişti. Beş leş bende. Şimdi ilk maç bir şey olmaz. Bir iki maç atarız arkadaşlar, YouTube videosu sonuçta. Ananı ki. Ne?
The blue team is in the lead.
Adam çok iyi taradı ya da çok seri, ne diyeyim yani. Hepsi de aynı yerde mal gibi bekliyor işte. Ananı ki. Hayatımı kurtardılar lan kim yaptıysa. Yani şunu, şunu da kapatırsak. Şerefsiz. Ben size geliyor muyum lan böyle? Şerefsizlik yaparsanız ben yapar mıyım?
Abi çok fazla vurdum o, o refleks bile iyiydi yani.
Killing spree for the blue team!
Arkada pusan ite şöyle bir cevap vereceğim. Bombayı atacağım. Patlayacak, sonra ben gireceğim. Yatmıyor artık. Abi şu A V M ile bir bir TikTok videosu da çıkmaz mı? Çıkmaz. <laughs> Niye çıksın ki yani? <laughs> Hani neden? Sebebi yok. Abi ortadan bir tane çıkmaz mı? Ölmüş. Var orada. Çok iyiyim abi, şaka mısın? Mermiler çok fıs gidiyor ya. Abi Groza kullanmayın ya. Bot musunuz kardeşim? İlla ben de mi çekeyim? Onunu bomba var. Bombayı var ya son saniye
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
fark ettim. Ha bu el fıs ya. Ben bu elle leş alamadım ya.
Clear! Nice shot! Reloading!
Görüşürüz hocam. Lan. Leş alamadım deyip son dakika üç tane daha bomba bomladık ya.
Blue team victory!
Hazırlamıştım bombayı. Eline sağlık kardeşim. Buradan TikTok videoları. Aa ikinci olmuşum lan, nasıl yani? Arkadaşlar müzik açsam telif yer miyiz ya? Şöyle arkaya açayım. Telifsiz müzikler.
Team and get awesome rewards. In
Ya abi şimdi telif yemekten korkuyorum. Bir kere yedim çünkü. Bir daha yemek istemiyorum. En iyi telifsiz YouTube'un kullandığı on bir telifsiz şarkı. Ee, açalım. Abi bu şarkı. <laughs> You know we're gonna make it. Bir saniye onu açalım. Make it. Böyle yazınca çıkıyor mu?
Team match, let's go.
I'm gonna make it. You gonna, I'm gonna, never gonna. Oğlum. <laughs> Abi umarım telifin yoktur ya. Var.
The blue team has scored for the first time!
Dur geldi. Abi telif hakkı diyor. Ücretsiz diyor lan. Bak boşuna açmıyor. Oğlum şarkı da iyiymiş la.
No mercy! Clear! Reloading! Kill! Dead!
Uhu. Aa, müzik oldum böyle oluyor işte ya.
Killing spree for the blue team!
Kanka selamünaleyküm. Ah, müzik de bir yere kadar. Abi kendi şarkımı açayım ya.
Kill! Enemy down!
Oo. Neyse dur dur geliyor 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 benim şarkım geliyor abi. Bir tık sesini kısarsam. Hadi. Döngü de yaptık. Bak bin avcı beni yedi. Ah dedim ağladım. Abi.
The blue team is in the lead.
Bak oğlum. Aa denedim ama olmadı. Gel böğrüme domdom kurşunu. Habire ses kısıyorum niye diye sormayın arkadaşlar. A V M mi? Lan nasıl? Kanka eline sağlık. Bir tane çıkarsam şuradan.
Oh! Abi TikTok videosu çıkmıyor. Unutmuşum oynamayı ya. sekiz leşle kapatacağım herhalde yine ya. İğrenç. Gel gel gümüle gel böğrüme dom dom kurşunu. Selam aleyküm. Ne? Abi üç can.
Killing spree for the blue team!
Great, you're about to win.
M dörde devam abi.
The red team doesn't have a lot of time left.
Bomba kafanıza gelsin aslanlar. Dom dom kurşunu değdi.
Nice shot! Cover me!
Uhu, iyi vurdu ama. Abi dom dom beni gaza getirme ya, dur. Ee,
Blue team victory.
telifsiz müzikler o zaman açsam galiba. You know we're gonna make it. Onu bulamadım ya. You know we're gonna make it. Ee, videolarında kullandığı şarkılar. You know we're gonna make it diye başlarsa. Bu değil abi. Madcon'dan şimdi Begin açacağım. O da telif olacak. Hadi. Aga artık müzik lazım. You know what? Make it. Abi bu galiba. You know what, you know we're gonna make it. You know, no, no, no. Bu a. Dur abi, müzik kısmını şuradan siliyorum.
Team match, let's go.
Tolu'yu da bir saniye. Tolu'yu da sildim, yapıştırdım ve geldim. You know we're gonna make it. Abi Nefes Glow Up çıkıyor sürekli.
The blue team has scored for the first time!
Bu galiba lan. You know we're gonna make it. Amına koyayım, ne oldu? İnşallah budur abi. Lan! Bu da iyiymiş, bu da iyiymiş. Nefes'in müziklerini dinleyin arkadaşlar.
Onanın ki. Kaşındılar. Bana barrel'ı aldırmayacaklardı.
Target down!
Abi nasıl ya? Gaza getiren telifsiz müzik yok mu ananı avradını?
Clear! Enemy down!
Uf! Ah kaçamadım. Müzik güzelmiş. Abi bir sürü TikTok videosu çıktı bana, geçmiş olsun.
Dead! Kill!
Abi dürbünü boku bokunu açtık. Yana çevirecektim aslında. Ayarlarım şey olmuş telefon değişince. Küçülmüş.
Killing spree for the blue team!
Helal.
The blue team is in the lead.
Uhu! Aa, head atamadım hiç. Kanka bunu sevmedim. Şuna değiştirelim hemen. Ben seri mod çalayım.
No mercy!
Oha.
Reloading!
Lan ben her türlü kullanıyormuşum bunu. Abi pardon. Ah! Neden bomba atarken öyle bir ses çıktı ben de anlamadım.
Dead!
Bu bombayla da mı aldım?
Cover me!
Yo. Niye öyle bir havaya girdim ben? <laughs> Oğlum tecavüz sahnesi gibi.
Target down! Reloading!
Ananın abisi. Abi salak gibi ama. Güzel müziğin yok mu kanka ya? EfeX. Aç güzelinden buradan. Ha yirmi dokuz dakika diyor birader. Güzel müzik var ya. Kendim de patladı Allah'ım. Ölmem hiç.
Great, you're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Kanka çalma ama ananı.
Buradan bir re rebek atar mıyım? Uf!
Killing spree for the blue team!
Attım. Rebek mi deniyor? Ne deniyordu lan ona? Ripple, Colt, Life, Change, Rumors, Destiny. Best of me. on dört. Ben ikide on iki. Ne diyorsun lan sen? <laughs> Kanka adamın K D'si değilmiş. Eline sağlık ya. Colt. Buraya alalım direkt babuş. Life iyiymiş. Ahmet Kaya'yı şimdi açsam ondan telif yer miyim? <laughs> Onu, onu merak ediyorum. Al başlayalım.
Team match, let's go.
T R Arslan beş. Telifsiz şarkılar yapıştır. Abi müzik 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 seri gelmesi lazım. Geldi. Karı sesi. Obo.
The blue team has scored for the first time!
Ona ölmeseydim iyiydi. Ağır silah çekerlerse ya da baktık yeniliyoruz. O zaman barrel'a geçiyoruz abi. Taktiğimiz budur. Onunun.
No mercy! Clear!
Ne oluyor aga?
Killed! Reloading!
Güzel. Tamam, toparladılar. Abi işte bu ya. Müzik. Müzik ruhtadır abi. Ananın ki. Replay atamayacağım buna. Ah. Fearless açacağım şimdi ya. Pusma. Abi ağır silah diyorsun. Fark ederse kahrolayım diyorum.
Dead! Clear! Killing spree for the red team!
Abi Yusuf'ta bir şey var ya. Mükemmel oynamıyor yani. Bir şey var.
Target down!
Of ince. Abi Yusuf'un ya da Özgür'ün birinde bir şey var. Ben bu kadar kötü oynamıyorum.
Dead! Cover me!
Darkness değil mi bu şarkı?
Nice shot! Reloading!
Aa! Yusuf net hile abi.
Cover me!
Kanka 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 Yusuf. Yusuf bekle lan.
Kill! The red team is in the lead.
Abi yine Yusuf öldü biz ya. Şaka gibi ya bu çocuk. Yusuf bekle aslanım. Geldik. yüz yedi mi? Olsun güzel.
Dead!
Gördüm.
Clear! Enemy down!
Bir bomba inik. <laughs>
Expired!
Uhu! Lan ne oluyor?
Killing spree for the blue team!
<laughs> Sakin. Kanka ben burada kullanmayı normalde hiç sevmem. Ama bunlar çektiriyor yani. Ne yapayım? Kanka adam üçlü combo yapmış. Yusuf'cum. Seni de anladın sen. Arkadaşlarını da. Şuradan mermileri hemen bir sömürmeke. Sömürmeke ne ya? Hayatta bakmaz ki o bir daha bana.
Killed! Cover me! Cover me! Target down! Reloading!
Görüşürüz. Lan size boşuna demedim. Ağır silah yok diye. Oh.
The red team doesn't have a lot of time left.
Hayır. Abi. Sakin. Son beş kişimiz. Sakin. Sakin. Easy. Easy win abi. Bu kadar basit. Sakin olmak yeter ya.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Son dört. Onların altı. Başlıyoruz.
Killed! Cover me!
Siktir lan hadi oradan göt. Artmalarına izin vermeyeceğim. Aslan kardeşim ölmemen lazım burada.
Killing spree for the red team!
Aa, onu da alamadım. Abi bizimkiler yenildi ya. Öldük abi. on dokuz yirmi kill alsam ötekiler bir kill alır.
Blue team victory.
Helal size be. Bu müzik niye bu kadar süre yoktu abi? Ben şimdi o maç bitirince geldi yani. Neyse. Güzel maçtı. Groza kullanmayı sevmiyorum. Ama şöyle. Groza bir hile gibidir abi tömde yani. Groza'yı çekmeyeceksin. Groza'yı çekersen ben de çekerim, anladın mı? Full artı full Groza'm var yani. Kaç dakika oldu videonun da bilmiyorum ki. Göremiyoruz değil mi? Neyse arkadaşlar, bu videomuzu burada bitirelim. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bu arada bu video beş like gelirse yeni video hemen yayında olacak. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.